Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere aldığımız ders içeriklerini tek bir P D F haline nasıl dönüştürebiliriz onu anlatacağım. A K T S bilgi paketine tıklıyoruz. Akademik birimlerden lisansı seçiyoruz. Buradan ders içeriğini almak istediğimiz fakülteyi seçiyoruz. Fen Edebiyat Fakültesi, Antropoloji bölümü diyelim. Burası antropoloji bölümünün program bilgileri. Sağ tarafta dersler var. Burası da antropolojinin dört yıllık müfredatı arkadaşlar ve ders içerikleri. Sosyal antropolojiye giriş dersinin ders içeriğini indirelim arkadaşlar. Yazdır butonuna tıklayarak indir diyoruz ve kaydet diyoruz. Tekrar dersler diyerek ikinci dersimizi alıyoruz. Fiziki ve paleontolojiye giriş dersini alalım. İndir diyelim. Ve bu dersin içeriğini de almış olduk. Üçüncü dersin içeriğini alalım. İnsanda biyoçeşitlilik, biyolojik çeşitlilik. Bu dersin içeriğini de alalım. İndirdik arkadaşlar. İndirdiğimiz ders içeriklerini tek bir P D F'te birleştirmek istiyoruz. Buraya P D F birleştirme yazdığımız zaman şu ilk çıkan I Love P D F dosyasını tıklıyoruz. P D F dosyalarını seç diyor. üç tane ders içeriğimiz vardı. Bunların hepsini seçiyoruz ve aç diyoruz. Şurada P D F'leri birleştir diyor arkadaşlar. Onu tıklıyoruz. Birleştirilmiş P D F'i indir diyor. Ve üç tane ders içeriğimiz Birleşmiş oldu arkadaşlar. Yani ayrı ayrı olan P D F'leri tek bir P D F haline dönüştürmüş olduk. Bu kadar kolay arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim hepinize.